Herkese merhaba. Bizler ODTÜ Eğitim Fakültesi öğrencileri olarak bu videoda sizlere çocukların İngilizcesini geliştirirken kullanabileceği uygulamalar hakkında bilgi vereceğiz. 20 tane uygulama inceledik ve içlerinden 10 tanesini seçtik. İçeriklerine ve teknik özelliklerine göre sizin için sıraladık. Videoda emeği geçen Seda Çınar, Ilgıtsu Karasu, Zehra Çelik, Süheda Şevval Özmemiş, Ayşenur Öztürk arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Hadi gelin başlayalım.
Ayla Learns. Ayla Learns 7 gün ücretsiz denemeye izin veren paralı bir dil geliştirme uygulamasıdır. Ücretsiz versiyonu sadece 4 tane oyunun oynanmasına izin veriyor. Uygulamada konuşma, dinleme, telaffuz ve kelime bilgisini geliştirmeye yönelik oyunlar mevcut. Oyunlar oynarken yapılan hatalar sözlü olarak düzeltiliyor ve çocuk doğru olan seçeneğe yönlendiriliyor. Çocuk oyunları başarıyla tamamladıkça yeni seviyelerin kilidini açarak ilerliyor. Grafikler ve ses efektleri bir çocuğun ilgisini çekmek için fazlasıyla yeterli. Ayrıca öğrenme eşitlikçisi olarak var olan karakter Aile kişiselleştirilebilmesi ve faydalı bir özellik. Çünkü oyun oynadıkça kazanılan parayla yeni aksesuarlar alınarak çocuğun öğretici oyunlar oynamaya devam etmesi için teşvik ediliyor. Tek sorun oynanan oyunların zamanla monoton gelebilecek olması. Ancak oyunlar aynı olsa da öğretilen kelimelerin sırası değiştiği için bu belki önlenebilir. Bu uygulamada Ayla Learn uygulamasıdır. Khan Akademi uygulaması. Bu ücretsiz ve reklamsız bir uygulamadır. Uygulama kullanıcılara çok çeşitli ve çoklu beceriler edinme fırsatı sunuyor. Örneğin dinleme, matematik, öğretici videolar, okuma ve yazma, çizim ve mantıksal düşünmeyi geliştirme seçenekleri vardır. Aynı zamanda tüm bu sunduğu seçenekleri kaliteli içeriklerle destekliyor. Bu nedenle hem farklı yöntemlerle öğrenen bireyler için hem de birden fazla alternatif sunmuş oluyor. İçerik olarak kullandığı bilgilerle kullanıcıyı daha donanımlı hale getiriyor. Buddy uygulaması özellikle okuma yazma bilmeyen çocuklara hitap ediyor. Bu nedenle sizlere üçüncü olarak tavsiye ediyoruz. Hareketli oluşu ve çocuklar için renkli, uzaydan gelmiş havası vermesi çocukların ilgisine sunulmuş. Çocuklar önce resmi görüyor, İngilizcesini duyuyor ve tekrar ederse diğer soruya geçiyor. Uygulama estetik açıdan tam olarak çocuklara hitap ediyor. Çocuk bu uygulama sayesinde speaking ve vocabulary bilgisini geliştiriyor. Yani çocuğunuzun konuşmasını ve kelime hazinesinin gelişmesini istiyorsanız bu uygulamayı öneriyoruz. Aynı zamanda Robot Buddy sayesinde eğleniyor. Bunun dışında uygulama belli bir yere kadar ücretsiz. Ardından üyelik istiyor.
Birinci uygulamamız olan NovaKid, eğitimde sadece öğretmen ve öğrenci interaksiyonuna önem veriyor. Bu öğrencinin kendini geliştirmesi için yetersiz. Teknoloji efektif bir şekilde kullanılıyor. Canlı presentation'larla öğrencinin ilgisi çekiliyor. Emojilerle çocuk derse adapte edilmeye çalışılıyor. Bunlar olumlu ve efektif yanlar olarak sayabiliriz. Uygulama öğrencinin gelecekteki öğrenmesi gereken şeylerle bağlantı kuruyor. Yaş grubu okuma yazma bilmeyen çocuklara yönelik olduğu için görsellerle bağlantılar kurulmuş. Canlı yayın şeklinde olduğu için çocuk yaptığı yanlıştan öğretmenden doğrudan feedback alabiliyor. Yanlış tıkladığı bir cevaptan da öğrenmesi mümkün. Çünkü uygulama yanıt veriyor. Presentation yazılımı ona göre ayarlanmış. Öğrenci eğer süreci takip ederken zorlanırsa öğretmenden yardım alabilir. Burada önemli olan nokta bu bir video konferans gibi eğitim alabileceği uygulama cinsinden söyleyebiliriz. Hello English Kids ücretli bir uygulamadır. Fakat ücretsiz ve sınırlı versiyonda mevcut. Uygulamayı bir hafta ücretsiz deneme hakkına sahipsiniz. Ücretsiz versiyonda öğrenci günde yalnızca 3 derse katılma hakkına sahip. Uygulama herhangi bir reklam içermiyor. Bu yüzden rahatsız edici, dikkat dağıtıcı veya tehlikeli bir reklam içeriğine sahip değil. Bu tehlikeli reklam içeriği olmaması içimizi rahatlatıyor. Premium versiyon öğrencilere kişisel ilerleme raporu sunuyor. Böylece öğrenci ve ebeveynler süreç içerisinde nasıl bir ilerleme kaydettiğini görebilirler. İlerleme raporu ücretsiz versiyonda da bulunuyor. Fakat premium versiyonda olduğu kadar detaylı değil. Uygulama yüklendiğinde kullanılmaya başlamadan önce İngilizce seviyeniz ve yaşınız sorulmakta. Seviyesini bilmeyenler için ufak bir seviye belirleme testi yapmak da mümkün. Yani çocuğun yaşı ve geçmiş bilgileri göz önüne alınarak içerik sunuluyor. Harfler, heceler, kelime öğrenimi, gramer, konuşma, yazma ve dinleme gibi çeşitli beceriler kazanmaya yönelik içerikler mevcut. Videolar, şarkılar, hikayeler gibi farklı medya çeşitlerinden faydalanılmış olması bizim için de bu uygulamayı önerilebilir kılıyor. Kangi English Club online ve ücretsiz bir İngilizce öğrenme uygulamasıdır. Kangi çocuklara animasyon, videolarıyla ve oyunlarıyla kelime öğrenme odaklı bir deneyim sunuyor. Her video farklı temalar üzerinden ilerliyor ve buna yönelik kelimelere odaklanıyor. Oyunlardan da benzer şekilde çiftlik, kuşlar, renkler ve temalar üzerinden eğlenceli ve dikkat çekici animasyonlarla kelime öğretmeyi amaçlıyor. Yanlış cevap verildiğinde Çocuğumuza doğru cevap vermesi için süre tanınıyor ve cevabın neden yanlış olduğu gösteriliyor. Bazı oyunlar yazılışını öğretmeye yönelik oyunlar. Bu sebeple okumayı yeni öğrenmiş çocuklarda belki kafa karışıklığı yaratabilir. Fakat genel olarak uygulamayı faydalı buluyoruz. Uygulamayı deneme sürecinde hiçbir reklamla karşılaşmadık. Eğlenceli animasyonları, başarılı grafikleri, seslendirmeleri ve neşeli müzikleriyle Kangi 6. sırada. Fun English. Fun English, arayüzün ücretsiz olarak incelenmesine izin veren paralı bir dil öğrenme uygulamasıdır. Kaydolmadan uygulamayı kullanmak mümkün. Ancak ilerlemeyi kaydetmek ve başka cihazlarda da uygulamayı kullanabilmek için kayıt yaptırmak uygulama tarafından öneriliyor. Uygulama çoğunlukla dinleme becerisi üzerine yoğunlaşıyor. Oyun sırasında çocuk takılırsa yapılan geri bildirimlerle daha çok oyuna devam etmesi üzerine, çocuğun dil becerisinin gelişmesi üzerine değil. Ancak her oyun bitiminde öğrenilen kelimelerin bir listesi verilerek bir özet sunulmuş oluyor. Çocuklar bu uygulamayı kullanırken daha çok kelime öğrenmeye yatkın olacaklardır. Ancak konuşma, telaffuz gibi diğer dil yetkinlikleri açısından bu uygulama çocukların gelişimi konusunda çok da yeterli değil. Kids 2.0 ücretli bir uygulamadır. Kids 2.0 ücretsiz bir şekilde kısıtlı erişimde mevcut. Ücretsiz versiyonda eğitimlerin birçoğu kilitli. Ayrıca erişebilir derslerin her birinden önce bir video reklamı izlemek zorundasınız. Reklamlar yaklaşık 5 saniye sürüyor ve bu incelemeler sırasında çocuklar için tehlikeli olabilecek bir reklam ile karşılaşılmadı. Bu uygulama özellikle kelime öğrenme ve dinleme üzerine odaklanıyor. Diğer dil öğrenme kısımları için pek içerik sunmuyor. Uygulama içerisinde eğitici oyunlar, şarkılar ve çizgi filmler mevcut. Çocuğun yaş grubu içerisinde sahip olduğu bilgi zemini göz önünde bulundurulmuyor ve farklı seviyelere göre içerik özelleştirilmemiş. Bu yüzden bazı seviyedeki öğrenciler için çok basit veya zor olabilir. Ayrıca uygulama çocuklara hata yapma ve hatalarından öğrenme imkanı da sağlıyor. Eva Kids uygulaması. Bu uygulama paralı ve reklamsız bir uygulamadır. Medya oldukça etkili işlenmiş. Kullanıcıların ilgisini çekiyor. Bilgi aktarımları kullanıcı için reading açısından okuyanın seviyesine göre ayarlanmadığı için zorluk çıkartabileceği haricinde oldukça başarılı. Farklı yöntemlerle farklı öğrenim becerilerine sahip çocuklar için fazla seçeneği yok. Fakat bunun dışında kullanıcı okuma yazma becerilerini, kelime bilgisini ve konuşma becerilerini geliştirebilir. Yani bu uygulama okuma yazma bilen 7 yaş ve sonrası için uygun diyebiliriz.
English for Kids. English for Kids uygulama içinde paralı kısımları olan ücretsiz bir İngilizce öğrenme uygulamasıdır. Fakat sadece ilk 4 ders ücretsiz, bu nedenle diğer dersler için ödeme yapılması gerekiyor. İyi yanı çocuklar yanlışlıkla ders ücreti ödeyemiyor. Çünkü uygulama ödeme ekranını açmadan önce basit bir matematik sorusu soruyor. Dersler kelime öğretmeye yönelik. Bir ders açtığımızda ilgili konuyla alakalı kelime listesi önümüze sunuluyor. Daha sonra kullanıcıya bu listedeki kelimelerle alakalı sorular yöneltiliyor. Her seferinde çocuklar kelimelerin telaffuzlarını duyuyorlar. Kelime pratiği yaptıkça çocuklar uygulamada kullanabilecekleri bir para kazanıyorlar ve bunu oyunları oynamak için kullanıyorlar. Yani bir tür puan kazanıp diğer oyunları açma diyebiliriz. Oyunların İngilizce eğitime pek katkısı olduğu söylenemez. English for Kids kullanımı kolay ve görsel açıdan ortalama bir uygulama fakat çoğu yerde yetersiz kalıyor. English for Kids bizim için 10. sırada yer alıyor.